Bodrum'a Emrah'a bağlanıyoruz. Emrah'ın yanında şarkılarıyla kasıp kavuran Türk müziğinin kraliçesi Demet Akalın var. Alo.
Bu havuza girerken çıkartılıyor gül, biliyor musun? La hadi lan gülümün içine sıçtınız amına koyayım.
Emrah'cığım sesin geç geliyor.
La hadi lan gülümün içine sıçtınız amına koyayım.
Emrah'cığım sesin geç geliyor. Sanırım bir sorun var. Birazdan tekrar deneyeceğiz.
Demet Hanım.
Dur bakayım, gerçekten canlı yayında mısınız? Aa, harbiden canlı yayındalar. Hira bak canlı yayın dedi. Anneanne herkes seni seyrediyor aşkım.
Hira bir el sallar mısın kameraya?
Hiracığım bir el salla anneciğim. Naynaycı bak bu abiler naynaycı Hira, biliyor musun?
Demet Hanım.
Günaydınlar. Beni rüyanızda mı gördünüz?
Günaydınlar. Vallahi <laughs> hiçbir zaman aklımızdan çıkmıyor.
Ay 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 Emrah'cığım ay. Hira gördün mü? Hira naynaycı abiler aşkım.
Hira.
Gel bebeğim otur böyle kucağıma. Gel bak havuzumuzu gösterelim mi abilere? Ne dersin? Bizim bayramımız çok iyi geçti Emrah abisi.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, haberiniz olsun. Ensonhaber.com.